Bacağımda damar tıkanıklığı vardı. Yanma yapıyordu. Ayağım terleme yapıyordu. İşte ayağım yanıyordu. Sanki şeker hastalığıymış gibi ayağım terleme yapıyordu. Damar, damarlarım tıkanıyordu. Şişme olmuyordu, kızarıklık oluyordu. Hiçbir tıbbi tedavi görmedim bunun için. Şifalı bitkileri on beş günden beri kullanıyorum. İşte ayağımın o damarlarının tıkanması açıldı. Bu elimdeki damarlar genişledi. on beş gün kullandım, damar tıkanıklığım geçti ama devam edeceğim ona. Bırakmayacağım. Devam edeceğim. İçeceğim. Ya Allah razı olsun hocam işte. Allah razı olsun kendine. Bin kat razı olsun.